Grass airdrop'u çok büyük paralar kazandırdı. on bin yirmi bin dolar arasında büyük paralar kazandırdı Grass airdrop'u. Sezon iki başladı. Sezon bir yüzde on olarak airdrop dağıttı. Sezon ikide yüzde on yedi olarak dağıtacak. Sezon ikiye katılmayan arkadaşlar kaçıran üzülecek. Şimdi Grass airdrop'unda ne yapacağız? Eklentiyi nasıl kuracağız? Bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu videoyu sonuna kadar izleyeceksin. İzlerken de beğeni, abone olmayı, yorum atmayı asla unutmayacaksın. Çünkü bu videoda çok emek var.
Çalışan sen, kazanan hep patronlar oluyor. Buna dur vakti senin elinde. Rüya gibi tatiller, en güzel şehirlerde gezmek, en lüks arabalara binmek istemez misin? Bizleri takip ederek, airdroplara katılarak bunlar senin elinde.
Coin Money kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Grass sıfır nokta seksen sent ile listeleme yaptı. Şu an iki dolara doğru çıktı. yedi bin tane, sekiz bin tane Grass airdrop'u kazananlar gerçekten güzel kazandılar. Bilgisayar olan arkadaşlara Node'yi nasıl kuracaksınız bunu göstereceğim. Daha sonra telefondan nasıl yapacağız? Bu video gerçekten çok önemli bir video. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Buradan geliyorsunuz. E-posta adresinizi, kullanıcı adınızı, şifrenizi yazıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bunu bilgisayar için söylüyorum. Kayıt oldunuz mu? Oldunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Eklentiyi kurmamız için ne yapacağız? Google web mağazasına geçeceğiz. Buraya Grass Lite Node yazacağız. Buna tıklayacağız. Bunu ekle diyeceğiz. Ekledikten sonra bakın yapboz diye bir yer var. Buraya tıklayacaksınız. Grass Node burada açık. Buna tıklayacaksınız. Bu açık kaldıkça puan kasacaksınız. Eklentimizi kurduk. Eklentimizi buraya bağladık. Bağladıktan sonra arkadaşlar referans kısmına geliyorsunuz. E-posta adresinizi onay veriyorsunuz. Solana cüzdan adresinizi bağlıyorsunuz. Solana cüzdan ne arkadaşlar? Poatam. Poatam cüzdanı biliyorsunuz. MetaMask, Trust Wallet cüzdanı kullananlar Poatam cüzdanı da bilmesi gerekiyor. Bu Poatam cüzdan Solana cüzdanı arkadaşlar. Biz Solana cüzdanımızı bağlayacağız. Poatam cüzdanı nasıl ekliyorsunuz? Aynı şekilde Google web mağazasına giriyorsunuz. Poatam yazıyorsunuz. Bunu ekliyorsunuz arkadaşlar. Gizli kelimenizi not alıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra cüzdanımızı da bağladık. E-mailimizi de onay verdik ve arkadaşlar her şeyimiz tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Dashboard kısmına geliyoruz. Referans linkimizi alıyoruz. Kopyalıyoruz. Ne kadar arkadaş getirirsek kazancımız o kadar çok oluyor. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi ben iki X kullanıyorum. Bunu nasıl yaptım? Node kurdum. Bilgisayardan yapılıyor bu. Store kısmına geliyorsunuz. Burada sizin için hangisi uygunsa onu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben iki X olarak Node'yi kurdum. Buraya tıklıyorum. Windows diyorum. Yükleme yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bilgisayarımda bu uygulama yüklü. Bu sayede ben daha çok puan topluyorum arkadaşlar. Şimdi telefonunuza Mises tarayıcı indireceksiniz ya da Kiwi Browser indireceksiniz. Şimdi ne yapıyorsunuz? İlk olan linki kayıt oluyorsunuz. E-posta, şifreniz, kullanıcı adınızı belirliyorsunuz. Bunu yaptınız mı? Bu ikinci olanı kopyalıyorsunuz. Mises tarayıcıya giriyorsunuz. Vay bende eklenti görünmüyor. Vay ben indirdim. Vay bende sorun var. Gerçekten bunaldım arkadaşlar. Kopyaladığınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Direkt olarak sizi atıyor. Bunu sadece Mises tarayıcı olarak. Bakın arkadaşlar, buraya ekle diyorsunuz. Ekle dedikten sonra bakın en üstte yapboz gibi bir yer var. Buna tıklıyorsunuz. İşaretlere iyi bakın. Eklentiler. Buraya Grass'ımız iniyor arkadaşlar. İndikten sonra tıklıyorsunuz. Kayıt olduğunuz yere bağlıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi bu kadar. Bağladıktan sonra bu eklenti arka planda çalışıyor. Bizlere puan veriyor. Birinci dönem elli K puanımız var. sekiz gün oldu başlayalı. Daha uzun zamanımız var. Yani çok erken arkadaşlar. Grass'ta ilk başlayanlar yedi bin, on dört bin, yirmi bin, otuz bin dolar kazandı. Şimdi arkadaşlar bu projeyi çok önem verin. Sezon birde yüzde on verdi. Sezon ikide yüzde on yedi dağıtacak. Bu proje kaçar mı ya? Bu videoyu sizler için özel hazırladım. Sizlerden isteğimiz bu videoyu gerçekten sizler için hazırladığımız için beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.
Video içerimiz burada sonlanmıştır. Yorumlarınız, düşünceleriniz veya önerileriniz bizler için önemlidir. Bu yüzden mutlaka yorum atmayı, beğen atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umudunuzu kayıp etmeyin. Airdrop'ta umutlar bitmez.